Beyler suni gübre var 537 kilometre.
Yolu kapattım beyler. O yavaş gel ha. Yol kapalı ona göre. Gişe hasılatı var.
Sence ben trafik kurallarına uyar mıyım? Polise özellikle çarpan adamım burada.
Evet hadi yük alıyorsunuz mu almıyorsunuz mu? Hacı traktör var.
Kaç kilometre?
9000 euro veriyor.
Alacağın işe sokayım Enes. Bu ne ya?
Oğlum en çok para vereni al işte ya. Para lazım. Ne için oynuyorum bu oyunu? Para için oynuyorum. Zaten biz uzun yolda kesin başımıza bir şey gelir. Kısa olsun da bari kazasız belasız bitirelim.
Birimiz yerin dibine girdi. Birimiz %20 hasarla gitti. Enes %50 idi herhalde.
Biri
%36'ydım ben.
Ben %36.
Evet. 200 kilometre yapmadan patladık yolda buna. Başımıza acaba ne gelecek bu sefer? <laughs> Biri viraj alamayacak, öteki yoldan çıkacak.
Bak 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 kaldırımdan gidiyor.
Başladı bile daha 2 kilometre olmadı yola çıkalı.
Bunlara alışacaksınız. Aa,
Adam uçak düşürmüş lan yere. Soldan gidiyorum bak, bir şey yapma.
tamam sen devam et. Allah!
Aa dönmüyor. <laughs> Tır dönmüyor.
<laughs> Ya ayı.
<laughs> Tır dönmüyor.
Tamam ben sıkışırım burada.
Araba kaçtı seni görünce. Ne gidiyor be mübarek. Öne bak. <laughs> Götü başı ayrı oynuyor tırın.
Scania zaten Türkiye'de tır şeyin başı ya.
Allah! Allah!
<laughs> Yak dörtleri yak. Oho.
Çarpma bana. Dur.
Geliyorum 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 geliyorum. Geliyorum. Ah.
Sana güven olur mu?
<laughs> Nereye uçtun sen? Tarlaya uçtu adam. Dur dur dur.
Tarlaya uçmadım oğlum. Servise gittim. Ne tarlası?
Yolu kapattım beyler. O yavaş gel ha. Yol kapalı ona göre. Gişe hasılatı var.
Tamam.
Lan ben oyundan çıktım.
Al işte.
<laughs> Niye böyle bir şey yaptın? Çekil lan ayı. Çekil. Ah.
Ah.
Dorsaya hasar <laughs> %30 oldu. <laughs> Neyse bir şey olmaz.
Enes ne yaptın lan adama?
<laughs> Adam.
Adama var ya dorseyle bir vurdu yolda giden arabaya. Bak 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 gene aynısı. Maganda abi.
<laughs> Sana yem bırakıyorum. Geliyorum. Seni tır bayılır şimdi.
Vurma adama vurma.
<laughs>
Ya vurma.
Oğlum bak sağa gireceğiz dur.
Siktir git.
Lan bir git.
Ah, arkadan biri daha vurdu. <laughs>
Hadi şuraya varalım ne olur bak. Yeşil kare. Az kaldı.
<laughs>
Şu işi ver ne olur. Ha, çarpışması alan.
Heh, verdim. Oh.
Dorse hasarı %4.
<laughs> O iyi, 130, 113 bin lira verdi.
%31 benim.
Oğlum Euro'yu 30 liradan mı görüyor? Oha.
Zaten öyle değil mi?
Öyle de oyunda da mı böyle? Çok üzüldüm şu an.
Vuruyordum ha. Bak kardeşim böyle kullanacaksın moderatörü.
Kırmızı ışıkta durun diyen adam ters yola girdi.
Ya ne yapıyor? O sarı kim o sarı tır?
Ya sen ne yapıyorsun ya?
Ya oğlum dönüyoruz burada, görmüyor musun? Amına koydum, sinyal yok bir bok yok.
Ya
Ne yapıyorsun lan? Çek sağa.
lan sana giriyordum ben sana.
Ulan sinyal vermişiz. Ağır ağır dönüyoruz.
Sana girmemek için soldan girdim ters yönden, adam hala sövüyor ya.
Siktir git amına koyayım. Sinyal vermişiz. Genişten alıyoruz işte. Beklesene, acelen ne? Göt fırçası.
<laughs> Amın dedi.
Turşu.
Ben işte seni bir geçeyim de gör. Scania'nın kalitesini görsen şimdi. <laughs> Çok seviyeli bir tartışma.
<laughs> Evet, çok sevimli. Ben galiba bu tıra çarpacağım ya.
İller.
Yok, çarpmadım, tamam.
<laughs> Adam bir de şey diyor, galiba çarpacağım ben.
Ay çarptım. <laughs> Furkan dikkatli ol.
Abi yolun ortasında kaldı adam gene ya.
Beyler çok hızlı geliyor ben 150.
Enes sen de dikkatli ol.
Soldan geçiyorum. Soldan soldan girme sola. Sağa girme. Sağdan geçiyorum.
O ben değilim lan.
Ben de değilim.
Aa değilmiş lan.
Adam AI ile konuşuyor.
<laughs>
NPC ile konuşuyor amına koyayım.
Solundan geçiyorum teyzeoğlu.
Çarpma alanına giriliyor.
Geç sinyalini yak geç kardeşim, sana bir şey diyen yok. Önüme kırma vurma git. O önüme tır çıktı.
Ananı sikeyim.
O önündeki tır kim acaba?
Vurdum. Önümdeki tıra vurdum abi.
Enes'e vurdun galiba.
Yok, yapay zeka.
Yok. Bana vursaydı şu an bu kadar sakin olamazdım.
<laughs>
Tır yokuşta bayılmıyorum.
Aa polis en sevdiğim. Öpeyim seni. Heh.
Lan bu ne?
<laughs>
Biri uçtu gözümün önünde.
Enes uçtu mu?
Ya %39 motor arızası ne ya?
<laughs> Oha.
Tek vuruşta en yakın servise gidin diyor.
Nereye uçtu Furkan? Biraz anlatsana.
<laughs> Hayır uçmadım ya.
Abi o sağ viraj vardı ya.
Virajı alamadım, tıra girdim.
He.
Virajı alamadı, tıra girdi.
<laughs>
Ama tır uçtu gitti, vurduğu tır.
Tır yok oldu ama.
Böyle var ya, fırladı tır havaya yani. Öyle oldu. Ben Enes uçtu sandım. Öyle bir çığlık attı ki uçtu dedim herhalde. Ya abi Enes'in enkazından geçeceğim diye.
<laughs> Ben viraja geldim şimdi, o dediğin keskin viraja.
Önüme otobüs kırdı ya.
O çok sinir bozucu bir olay.
<laughs> Geçen gün aynısı bize de oldu.
Bir kırdı, zıpladım, ters döndüm, yan döndü tır ya.
Orospu çocuğu sinyal de vermiyordu. Önüme kırdı.
Benimki dönerken sinyal verdi ve yavaşladı. 167.
Oha.
Daha hızlanmıyor. Allah! Ay! Dur, <laughs> araba yürü git.
Ay keskin havaya.
Araba!
Ben şu uzunları yakayım da önümü göreyim.
Bir şeylere çarptım yolda.
İşte onların etrafından geçeceğim diye ben yavaşlıyorum.
Virajlar var ama çok hafif. Ah! Ah!
140'la geliyorum şu an.
Aa.
%15 oldu hasar.
Aa! Benim tır 12. vitese geçmiyor arızadan dolayı.
El freni olmasa.
Önüme bir şey çıkarsa muhtemelen direkt takla atarım.
Uzaya çıkarsın direkt.
Vallahi önüme bir şey çıkarsa kalktım gidiyorum 160.
Benim iş bitti. Şimdi haritadan sizi izleyeceğim.
Benim 11.
Viraja geliyor.
vitesle geliyorum ben, 12 bozuk bende. <laughs> 120 üstüne çıkmıyor tır. Vitesim eksik.
Aha geliyorlar.
Hayır, çık önümden. Aa!
Allah, Furkan çarptı.
<laughs> Efes'in amını gördü yüksek ihtimalle.
Abi önüme kırdı.
Furkan iyi misin?
%48.
Oha.
%51 şey tırın hasarı, %11 dorse, %3 de mal.
Enes bana girmeden ben şu teslimatı vereyim. Aferin.
Aa! Duvara girdim ben. Lan tır kaldı.
Ne kadar hasar verirsen ver tıra ve dorsaya hiç laf etmiyorlar. En önemli olan şey mal onlar için.
Mala bir şey olmasın da tırın anasını sikeyim.
Öyle mi? <laughs> Efendim tır yandı ama mal sağlam. Tamam boşver. Al paranı.
<laughs> Tırın anasını siktim. Tampon falan yok ama mal sağlam mı sağlam, ver. Al parayı. Beyler suni gübre var 537 kilometre.
İşte sizde uzun yol olsa bende ne işler var?
Bende var uzun yol. 537 kilometre bak. Bende var.
Benimki 1000 kilometre mesela.
Oha amına koyayım. Dünyanın öbür ucuna mı gidiyoruz?
Baksana teyzeoğlu var ya benden tır şoförü olur ha. Baksana teyzeoğlu var ya benden tır şoförü olur ha. Veya ışıklara uyalım lütfen. Lütfen, lütfen.
Kurallara uygun mu süreceğiz?
Hadi evet ne olursunuz. Maksimum 120'yi görelim.
Peki.
<laughs> Yaradan <laughs> uçtu amına.
Ya sizin trafik anlayışınıza sokayım ben ya. Şimdi yanınızdan bir mermi geçerse korkmayın.
Oğlum polis
Açtım arkaya remix'i de.
sence ben trafik kurallarına uyar mıyım? Polise özellikle çarpan adam burada.
Bilerek çarpıyor da.
Furkan'ın yaptığı selektör nasıl bana ulaşıyor ya?
Değil mi? Çok acayip. 2200 devir tır yeter yeter diyor.
Seninki de mi Renault lan? Kornaya bak.
Viraj keskin mi beyler?
Keskin.
Biraz.
Uzunları yakayım da. Yani 90'ı kaldırır mı?
Görüşünü görebilsek.
Arkanıza bakın, arkanıza, arkanıza.
Kardeşim devam et.
Bas bas bas. Renault bekleme yapma.
Allah'ım ya.
Öndekiler gitmiyor. Yavaşladım iyice.
Tamam tamam. Oradan geçemeyiz. Çok tehlikeli zaten.
Aynen. Ağırladım iyice.
Aaaa!
Ne oldu lan?
İşte.
<laughs>
Ulan ben demin ki virajı ne güzel geçtim.
Ah, ay dur dur dur. Anam.
<laughs> Kaza yaptı. İleride biri var, şimdi izleyin.
%56.
Ney?
Tır hasarı.
Oha.
Yuh amına koyayım. Tek seferde mi yaptın onu?
<laughs>
Evet.
Abi yapma abi.
Ref, ref.
Abi yapma. Abi. Oha! Çok iyi geçtim. Sen çok güzel hediye bıraktım.
Ya amına koyayım senin Enes, tamam mı?
<laughs>
Oğlum ne yaptın ya?
Ne oldu lan?
Takla attım ben.
Takla mı attı? Ne oldu lan?
Abi aradan var ya bir geçmişim ben sıyrıldım böyle cımbızla şey çeker gibi.
Adam rage quit attı senin yüzünden.
<laughs> Oğlum sen benim bu kadar arkamda mıydın ya?